Reklen zamanı bizim minimum sinir. Gezen az bir şey su doldur. Az bir şey kocanın şunu. Kalsin er. Kardeşimiz galiba papatya çayı içip gelmiş. Yapmadan er. Ekden değil. Ne işsin Annemler evde yokken benim sonsuz bağırma isteği. A Temizlik günü annemin korkunçluğu. Karıştır! Bunu da buraya dökeceğim. Dökeceğim. Korkudan kahve yapmaya başladım. Karıştırmayın bu kadar bitti yapacaksın onu. Ya!